Hepsini dökebilirsin. Aferin.
Zeytinyağıyla azat, tamam mı? Dökeceğiz.
Diyeceksin.
Değil mi çok döktük? Çok tane.
Burada.
Hep döktük mü? Şimdi değil mi bana döktük? Arkadaşlar bunları döktük, tamam mı? Seviyor bunu.
Hı hı.
Tamam. Çok çektim. Tamam. Tamam. Güzel kalmış. Hani bunu da sen dök, tamam mı? Bunu da sen dök. Şimdi bunu da ben dökeyim mi? Yine de döküyoruz arkadaşlar. Salata döküyoruz bunu. Şimdi biz onları nasıl dökeceğiz? Döktük, tamam mı? Döktük. Bitti. Şimdi arkadaşlar karıştırıyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Bunu karıştırıyoruz baba. Bunu karıştırıyoruz. Ekmeğin üstüne geçmiyoruz. Üstüne geçmiyoruz. Bakınız. Hani elimde dökmeyeceğim. Böyle dökeceğim. Ben elimde dökmüyorum da. Sen döküyorsun elinde. Şimdi bunu nasıl edeceğiz? Ekmeğimiz bitti bakın. Buradan getiriyoruz.